Ayberk senin nesin? sekiz level Oberon'sun. Zar var elinde de. Selamun aleyküm. Hoparlör, umarım mikrofonlu kulaklığın vardır. Takım kanalına S A. Ayberk. Murmur kasmaya gidiyorum. Gelişim yok ki, hep sekiz level, en fazla on level, on beş level var. Yani yirmi dört level, yirmi sekiz, yirmi yedi level, yirmi sekiz level adamlar da var ama genel olarak gelişim yok. Tamam, okeysin yani, tamam. Okeysin. Hadi şunu da davet edek. Elion, hayatta kalma, ele geçirme, Sita, bölge kurtarma, Greener. Önünde ne var? Düz Volt, Kranus, Boltor. Oho. Tamam beyler, ben sizi göreceğim. Siz bir girin. Kabul et. Zaten seçili yani. Giriyoruz. Bu murmur kasmak. Hadi bakalım kasalım murmuru. Ele geçirme. Bunda benim eleman gelir mi? Yüksek ihtimalle gelir. Yayını bir durdur.